Merhaba arkadaşlar. Bugün Kaan arkadaşımıza kaş piercingi yapacağız. Kaan yandan bana doğru böyle. Evet. Başlıyorum. Bitti. Nasıl acı var mı?
Yok abi. Elime gayet hazır.
Teşekkür ederim. Kaan, darbelerden uzak duruyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Kesinlikle darbe almıyorsun. Çünkü biliyorsun o taraf biraz darbeye müsait bir alan. Yatarken, üstünü çıkartırken vesaire çok dikkat ediyorsun. Ortalama iyileşme süreci bir aydır, iki aydır, bu kişiden kişiye göre değişir. Tamamen düzelmeden kesinlikle değiştirtme, tamam mı?
Tamam.
İlk dilim biraz büyüktür. Her zamanki gibi. İyileşme sürecinde daha çok işimizi görüyor. Ee, iyileştikten sonra ufaltabilirsin, tamam mı?
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.